Merhaba çocuklar, nasılsınız? Teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Bugün sizlerle çok güzel bir konu işleyeceğiz. Çocuklar, sizce gökyüzünde neler var? Güneş, bulut. Peki gece gökyüzüne baktığınızda neler görüyorsunuz? Yıldızlar, ay, başka ne görüyorsunuz? Evet çocuklar, bugün sizlerle gökyüzündeki gezegenleri inceleyeceğiz. Biz gezegenleri çıplak gözle göremeyiz. Yani gece ya da sabah gökyüzüne baktığımız zaman gezegenleri göremeyiz. Ama teleskop yardımıyla gezegenleri görebiliriz. Bakın, burada gezegenlerimiz var. En büyük sarı renk olan güneştir. Güneş bizi ısıtır, ışık verir ve çok sıcaktır çocuklar. Güneşe gözlerimizle baktığımız zaman bile gözlerimizi hemen kısarız, değil mi? Eğer güneş olmasaydı gökyüzü hep kapkaranlık olurdu. Çok soğuk olurdu, mevsimler olmazdı, yağmurlar yağmazdı ve oksijenimiz, nefes aldığımız oksijenimiz de olmazdı. Güneşin yanındaki birinci gezegenimizin adı da şu gördüğünüz Merkür. Merkür Güneş'e en yakın gezegendir ve oldukça yavaş döner. İkinci gezegenimiz olan Venüs. Venüs'ün bulutları vardır. Dünyaya çok benzer ama tersine tersine döner ve oldukça sıcak bir gezegendir. Üçüncü gezegenimiz olan Dünya. Dünyanın kayaları ve suları vardır. Bizim yaşadığımız gezegendir Dünya. Tüm canlıların evidir. Ve çocuklar, bu da Ay. Ay da çocuklar dünyanın etrafında döner. Dördüncü gezegenimiz olan Mars. Dünyanın komşusudur. Soğuk bir gezegendir Mars ve bir diğer adı da kızıl gezegendir. Kızıl gezegenin fırtınaları da vardır. Şimdi de sıra beşinci gezegenimiz olan Jüpiter.
Çocuklar, fark ettiyseniz diğer gezegenlere göre Jüpiter daha büyük. En büyük gezegendir. Yağışlı ve fırtınalıdır ve çok hızlı döner. Altıncı gezegenimiz olan Satürn. Satürn'ün de gördüğünüz üzere halkaları vardır. Satürn'ün sert rüzgarları vardır. Ve yedinci gezegenimiz Uranüs. Uranüs yuvarlanan bir top gibidir ve her tarafı buzlarla kaplıdır. Diğer gezegenlere göre de yan yan döner. Son gezegenimiz, yani 8. gezegenimiz Neptün. Gezegenlerin sonuncusudur ve Güneş'e en uzak gezegendir Neptün. Kocaman bir buz devidir. Ayın yüzeyi çukurlu ve deliklidir. Evet çocuklar, ayı biz geceleri görürüz. Peki siz gece gökyüzüne baktığınızda ayı görüyor musunuz? Bu gece pencerenizden dışarıyı, ayı izleyin çocuklar. İnceleyin bakalım, nasıl göreceksiniz ayı? Evet çocuklar, gezegenleri bir kez daha bir tekrar edelim. Bu neydi? Evet, Güneş. Bu gezegenimiz Merkür, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Neptün, Venüs, Ay ve Uranüs. Evet çocuklar, şimdi de sizlere üzerinde gezegenlerin olduğu bu kuklaları vereceğim. Daha sonra sizlere bilmeceler soracağım. Bilmecenin cevabı hangi gezegense o gezegeni kaldıracaksınız. Ben çok sıcağım, hem ışık veririm hem ısı. Sizce ben neyim? Güneş. Üzerinde yaşadığımız gezegendir. Canlıların da tek evidir. Sizce ben neyim? Dünya. Ben geceleri gökyüzünü aydınlatırım. Gece pencerenizden dışarıya baktığınızda beni görürsünüz. Ben neyim? Ay. Ben güneşe en yakın gezegenim ve yavaş yavaş dönerim. Sizce ben neyim? Merkür.
Çok parlağım, dünyaya da çok benzerim. Sizce ben hangi gezegenim? Venüs. Kızıl gezegen derler bana. Dünyanın da komşusuyum. Ben neyim? Mars. Ben gezegenlerin en büyüğüyüm ve çok hızlı dönerim. Sizce ben neyim? Jüpiter. Sonuncusudur gezegenlerin. Güneşe de en uzak olan odur. Sizce ben neyim? Neptün. Altıncısıyım gezegenlerin, halkalarım vardır benim. Sizce ben neyim? Satürn. Peki çocuklar, gökyüzüne baktığınız zaman neler düşünürsünüz? Gökyüzünde neler vardır? Gezegenlerden en çok hangisini sevdiniz? Siz bir gezegen olsaydınız hangi gezegen olmak isterdiniz? Ki bizim yaşadığımız gezegen hangisiydi? Sizin bir uzay aracınız olsaydı hangi gezegene gitmek isterdiniz? Çocuklar, bugün beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Haftaya görüşürüz.